Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Granny'nin farklı modunu buldum arkadaşlar. Şu an Granny'nin farklı modunu buldum. Modu biliyorsanız oyun çok basit arkadaşlar bak. Modu şu an farklı mod buldum arkadaşlar. Şu an Granny şu an ne oluyor? Arkadaşlar Granny şu an Poppy Playtime'e yani Huggy Wuggy arkadaşlar. Granny'miz şu an Huggy Wuggy olacak. Ama siz de abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım açılış böyle galiba, baksana oyun böyle açılıyor. Vallahi arkadaşlar oyun böyle açılıyor. Aa bak açılış böyle. Ama siz de abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone atın. Paylaşırsınız sevinirim. Evet şu an açılış böyle. Evet şurada son T D tıklayalım bakalım. Evet şu an kamera şuradan burada arkadaşlar. Kamera şu an burada. Biraz telefonu böyle yan çevirdim, böyle olmadı, böyle olması lazım. Böyle oynatıyor bize aşağı oyunu ya. Evet açılıyor. Bakalım oyun nasıl acaba? Evet. Granny odası aynı. Burada bir şey yapmamışlar. Ama Poppy'de tam tablosu açtı. Tablo böyle. Aa, burası böyle olmuş. Merdiven geçti tabi böyle tabi açır. Evet hatta zaten resim koymamışlar. Duvar kağıtları ne böyle bilmiyorum artık. Evet hatta Huggy Wuggy resmi koyabilirlerdi. Ama sadece tablo koymuşlar. Evet Granny geldi. Arkadaşlar Huggy Wuggy Granny geldi aşağı baksanıza. Aynı. Oyuncak gibi olmuş. Aa. Aa. Aa, çok tatlı olmuş vallahi ha. Arkadaşlar oyuncak gibi baksana. Ben de, bende oyuncak vardı bende. Ve oyuncak bende vardı. Aslında size göstersem mi ama. Dur bir dakika lan. Oyuncak bende vardı. Bir yere kaldım şu an. Bir yere kaldım onu. Bir yere kaldırdık onu. Onu, onu bir yere kaldım şöyle nerede? Onu ben nereye kaldırdım acaba? Ne, onu yatağın altına kaldırmış oluyorum ben de ya. Bir tane bende vardı aşağı size gösterdim onu. Bir tane bende vardı o. Bir tane bende vardı. Evet dur şimdi. Evet tekrardan başlayalım bence. Ah, oturamadım ya. <laughs> Evet, dur şimdi aşırı. Başladık. Dur, ışık niye çok kötü geliyor lan böyle? Abi ışık çok kötü geliyor lan. <laughs> Işık. Işık açmadım lan ben.
Eh, hadi başlayalım. Arkadaşlar bir saniye oldu böyle, tamam oldu böyle. Evet şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Ay kapı kilitli değil mi? Kapı kilitliydi ya. Evet Granny kapıyı kilitlemiş. Her zaman gibi gene. Evet Granny şu an Huggy Wuggy arkadaşlar. Huggy Wuggy Granny gelecek bakalım buraya. Ha geliyor. Geliyor arkadaşlar. Ses çıkamıyor. Bak geldi bak, ses kapıyı açtı. Dur. Vallahi geldi ha. Sesi duydum ya. Allah Allah. Gelmedi. Ne Allah, ses yapayım dur. Bir daha ses yapacağım. Gelsin. Geldi mi? Ama şimdi gelmesi lazım ama. Evet şu an bekliyoruz. Evet Granny kapıyı açacak mı? Evet Granny gelsin bakalım. Abi dedi gene aç kapıyı ya. Sese gelmen lazım bak sen. Şuradan bakayım bak. Şuradan aradan bakabilirim bak. Aradan gel. Aa geldi geldi. Aç lan Granny. Aşağıda lan bu. Bak şurada git. Şurada gelir bazen bak. Sese gelir. Aa geldi geldi geldi. Geldi geldi aşır. Hadi lan açsana ya. İçeride bu. Hadi lan. Allah açtı aşır. Kapıyı açtı sonunda. Allah aşkına. Bravo diyorum. Evet Granny. Aa gitmiş. Tamam. Ha işte Huggy ve Granny gene kapan koydu. <gasps> Aa. Ay kaça kapan koydu lan? Bin tane kapan koydu herhalde. Ay ben yokum burada. Bulamadı ki. Granny. Aa! Gene kandı Granny ya. Allah. Huggy ve Granny gene kalandık valla. Aslında bak mod güzel olmuş vallahi ya. Bunun bende oyuncağı vardı. Size göstereceğim bunu. Almıştım oyuncağı ben. Aldım aldım onu oyuncağı aldım ben ya. Vardı aslında bende oyuncak. Bende oyuncak var. Size gösteririm onu. Evet şu an Granny şu an Huggy Wuggy oldu. Huggy Wuggy'nin modunu oynuyoruz. O da tabi böyle. Tabi tablo koyulmuş. Ee, orası böyle olmuş arkadaşlar. Aşağısı nasıl acaba? Aşağıya bakarız şimdi birazdan. Aa bu kapı da kilitli. Ne güzel vallahi. Her tarafı kilitlemiş bu adam ya. Ha, Granny gelmez bence. Gelir mi lan Granny? Gelmez gelmez.
Ha, kapan koymuş lan. O tam orta kapan koymuş. Evet, Granny'miz şu an gelecek. Bunu ölmeyelim vallahi. Dur, bunun çıkmanın yolunu bulmuştum ben. Ama bak ölmedik, bak görüyorsunuz. Çıkmanın taktiği bu. Evet, şimdi bahçeye bakalım arkadaşlar. Bahçe nasıl? Bu da normal bahçe arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin bahçesine ait bir şey yok. Huggy Wuggy'ne ait bir şey yok burada. Bahçe aynı ya. Bahçe aynı. Aslında size arabayı da göstermem de. Araba da aynıdır herhalde ya. Araba da aynı. Evet, Granny geldi arkadaşlar. Huggy Wuggy Granny bak. Granny şu an Huggy Wuggy oldu. Tatlı olmuş mu vallahi ya? Oyuncak gibi değil mi ya? Çok beğendim bak. Çok beğendim vallahi. Aynısı yapılmış ha. Aynısı arkadaşlar. Oyuncağın aynısı oyuncak. Oyuncak Granny. Beğendim vallahi modu. Evet, şimdi dördüncü gün oldu galiba. Ya bundan sonra beşinci gün olacak, sonra ne diyor? Ha, şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi Granny'miz başladı gene. Evet, Granny geliyor mu? Huggy Wuggy Granny geldi arkadaşlar. Huggy Wuggy Granny. Modu beğendim valla, mod çok güzel mod. Evet, son gün bakalım. Son günde bize ne olacak? Son heyecan. Son gün yani. Evet, son gün. Hazır mısınız chat? Evet, şimdi Granny'nin farklı modu. Hiç şey çıkmadı burada. Abi Granny geldi mu? Evet arkadaşlar. Huggy Wuggy Granny geliyor bak. Granny şu an Huggy Wuggy oldu. Lan nereden gidiyor lan ses? Nereden geldi lan? Aa. Aşağı indi. Granny. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy Huggy Wuggy. Yukarıdan geliyor vallahi aşağıya. Araba nasıl acaba? Aa, beni oradan öldürdü, gördünüz mü? Hakim öldürdü beni. Öldük arkadaşlar. Evet, bizi Huggy Wuggy bizi yere attı arkadaşlar, bakalım. Modu şimdi fragmanı bak. Ölüm fragmanı. Bizi normalde ne eksik yatar ki? Bizi şey yapardı ya. Yukarıdan atabilirdi bizi. Aa! Modu gördünüz mü? Bak Huggy Wuggy bizi öldürdü arkadaşlar. Fragman böyle gösteriyor. Huggy Wuggy'nin ölüm fragmanı böyle. Evet. Oo, öldü lan. Ölüm sensi verdi galiba. Dur bir dakika lan. Fragman geldi. Oyun bitti aslında ya. Kaybettik ki.
Evet arkadaşlar, oyunu kaybettik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.